Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine araba inceliyorum. Ama bir farklılık var. Ben değil. Midi.
Mete Baba Piro anlatıyor.
Evet, incele ben hemen.
Kardeşim.
Evet, netlerse gösterecek. Tut yerinde artık şunu.
A- <laughs> Tamam. R X yedi var. Elimizde.
Evet.
Far detayları var. Siyah. Bilmezsin diye. Yanda bu var.
İsmini bilmiyorum.
Var bir şeyler işte. Önden böyle griler piu piu geçiyor.
Anlıyorum.
Solda da var.
Sen, sen de yarım kalan şeyleri ben yok tamamlayacağım.
Teker var.
Anlıyorum.
Jantları. Stok detayları var. Plaka yok. Stok var.
Döndürür müsün?
Egzoz var.
Evet.
Altı kırmızı. Camları var.
Bu kadar bence. Evet, şimdi atladığı detayları ben öğret hemen gösteriyorum. Mazda logosu var. Önde minik bir ızgaralık. Yanda Fast and Furious deseni var. Bak, her arabada var. Fast and Furious kadın olmayan araçlarda. Jetta var. Var.
Var.
Yani var da o o, o kadın.
Bana ne? Bana ne? Zorba mısın kadınlara?
Zorba olma kanka. Evet, şimdi bütün Fast and Furious araçlarını göstereyim mi? Ya aralarında
Kanka videoda ikinci konuya geçin. <laughs>
biz yapıyoruz arada. Regular'lara da geçeyim mi? Regular Regular Fast and Furious.
Regular ne var ki? Şey var ya. Otistik.
Hemen göstereyim. Money money cray cray, what is your name? Party party.
Kanka <laughs> what is your name? What is your...
Evet.
Başka?
Başka Fast and Furious aracım var.
Var.
Yeah. Yes.
Evet.
Money money, what is your name? <laughs> Money money.
Başka?
Yok, bu kadar.
Bakayım.
Bu benim Fast and Furious araçlarım gördüğünüz gibi. Şöyle premiumlar, regularlar ve
Hüsamettin.
Hüsamettin İskeleto Taka Taka. Evet arkadaşlar, videomuzun e, bitişine gelmişizdir. Hüsamettin kapanış yapacak, bak ben değil. Arkadaşlar abone ol, like at.
Bombaklı.
Bye bye.